Değil mi? Evet canım.
otuz dokuz yaşındayım. E, muhasebeciyim. Bir firmada muhasebeci olarak çalışıyorum. Buraya seminerinize katılan Ali Kartaş önerisiyle katıldım. Buraya geldiğimde e, çok kötü durumda geldim aslında. Özgüven eksikliği, kendime güvenim hiç yoktu geldiğimde. Hani duruşum bile yoktu. Yani geldiğimde çok bitkin, yüzüm çökük.
Evet, geçen resimleri e, çok bir konu çıktı. Başladık resimlere bakmaya. Şimdiki ve önce gerçekten <laughs> çok fark var. Ya insan her şey değişiyor. Giyimi, yüzü, gülüşü.
Aşılmayan problemlerim vardı. Hani eşimden ayrılmak noktasındaydım ama ayrılıp ayrılmama konusunda çok kararsızdım. Ama buraya geldikten sonra net karar verdim. <laughs> Ayrıldım. Ben tamamen o kişiliğimi geri aldım. Şu anda ben benim. Şunu biliyorum, ben olmasam çevremde o da olmayacak, o bir de olmayacak, o da olmayacak. Ben değerliysem hepsi etrafımda. Ben değersizsem hiçbir etrafımda değil.
Ben buraya niye geldim? E, eşim ve çocuklarımı çok seviyordum. Zaman zaman e, bir dakikalık da olsa öfke patlaması yaşıyordum. İstemeyerek de olsa zarar verdiğimi düşünüyordum. E, hanımefendinin de anlattığı gibi e, biz de iyi bir çocukluk yaşamadığımız için ama farklı bir maske takarak hep dışarıda bunu gezmek zorunda kaldığımı hissediyordum. E, buraya geldiğimde, yani benim bu ikinci gelişim ama yüzde ellisini aştığımı düşünüyorum. E, hatta şurada yarım saat bir sohbet e, ortamı oldu. Orada da problemin ne olduğunu gördüm. Aslında benim eşim kendisi e, şey, yani tamamen biraz önceki şu tablodaki olan şeyden e, anlaşmazlık yaşıyoruz. Şiddetli bir geçimsizlik değil ama sadece ben görsel, o dokunsal olduğu için anlaşamadığımızı yani farkına
Birbirimizi anlamıyoruz. Aha.
Farkına vardım.
vardık.
Ben Gül Hanım'la e, oğlum için gelmiştim. Halen oğlumla bazı problemlerimiz <laughs> devam ediyor. Oğlum da biraz ders çalışmayla ilgili. Bu hafta mesela sınavları var. Oğlum hangi gün sınavlarım var? Bilmiyorum anne. Bilmiyorum anne. Ben sistemden girdim. Oğlum bak şu şu günler sınavlarım varmış. Evet diyor. Yani böyle şey, ders çalışmayı sevmeyen, devamlı böyle kontrol et. Ben biraz elimi çektim. Gül Hanım'a geldikten sonra hani fazla üzerine gitmeyeyim, kendiliğinden yapsın. Bazı şeyleri kendiliğinden düşünsün istedim.
Ama bugün neden böyle olduğunu hepimiz çok net anlayacağız.
Konuşmak istemiyorum. Bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum anne.
Hmm.
Tamam oğlum, hani ben sadece sana söylemiştim. Hani çok kendine güvenmemeni söylemiştim. Bir gözden konuları tekrar etsen. Biliyorum hani özgüven fazla. Ha.
Bak bu da telkin yanlış. Şurada bak dikkatinizi çekiyorum. Senin yanlış yaptığın çocuğa telkin gibi. Oğlum bak fazla kendine güvenme. Bu en çok sevdiği anneden canı ciğerine, en çok sevdiği oğluna yanlış telkin bilinçaltına. Bunun yerine farklı telkin vermeliyiz. Hani aynı şeyi ama direkt böyle kendine güvenme. Siz diyorsunuz ki Can, sen o, sen hiç kimse, sen kendine niye güveniyorsun ki? Bırakın güvensin, bırakın yanlış yapsın. Biz ne, neden en çok yaralanırız? Sevdiğimiz, saygı duyduğumuz kişiler bize e, yanlış bir şey azarlayınca, yanlış bir e, kelime verince.
Hayal kırıklığına uğratırsan.
Ha, çünkü onlara değer veriyoruz. Yani Eric Berne'e göre bizim daima zaman diliminde ebeveyn, yetişkin ve çocuk var. Yani Eric Berne'e göre tek senaryo var. Aslında burada ne aldıksa, bize ne yükledilerse, severek, sevmeyerek, yanlış, doğru, bu artık başka bir konu. Biz onu yaşıyoruz. Ama biz bunu bilirsek bu senaryoları tek değil birkaç senaryo üretebiliriz. İstediğimiz senaryo ya da senaryo bağlı kalmayız. Kendi direkt yolumuzu seçeriz.
Geçmişte tabii çocukluğumuzda yaşadığımız problemleri şu anki zamanda aklıma geldiği zaman eee, ben kendi çocuğuma en azından bunu yapmayacağımı dile getiriyorum. Veya evet,
Diyoruz. Ama gerçekten bunu yapabilir miyiz? İşte farklı.
evet. Eee, bazı şeylerde de mesela eee aferin aldığımda, çocukluğumda aferin aldığımda demek ki ben bazı şeyleri eee, söylemeden de yapabiliyorum. Yani öyle bir yeteneğim var. Eee, ama bunu tabii eee, anne baba doğru bir aşılama yapmadı.
Ama aferin gerekli değil mi? Özellikle babalar. Ne itti sizi daha çok ebeveyn rolüne? Ee, yani sebepler nedir?
Ya çocukluktan gelen şeyler olabilir. Kaybetme korkusu olabilir. Veya e, kendi yaşadığım sıkıntıların e, ailem üzerinde olmasını istemediğim, onları koruma amaçlı.
Ölüm hariç bana göre e, iyileşmeyecek bir şey yoktur. Yeter ki insan istesin. Aynı şekilde ben mesela kafama koyarım bir şeyi, bir insan dünyada bunu yaparsa ben de yaparım.
Bir insan beynini yönetebilirse e benim neyim eksik? O beyne sahibim. Mesela sadece kendime telkin veririm. Ve şöyle mesela hiçbir şey hissetmeden şunu yapabilirim. Yani biz her şeyi hayal edebiliriz ve her şeyi gerçekleştirebiliriz. Tek varlığız insan olarak. Onun için bizim, sizin de hepinizin yapamadığı bir şey yok.